Bir şey soracağım. Neden biz sürekli Barış Doğan, Doğan Barış kavgası izliyoruz ya da gerilimi? Yani aralarında görmediğimiz bir şey mi var acaba?
Görmediğimiz bir şey değil ama Doğan işte o ünlülerde hiçbir şeye ses çıkarılmayan bir düzen kurulmuş ya.
Hiyerarşi.
O şey ne derler?
Hiyerarşi, hiyerarşi.
Ast üst ilişkisi gibi bir şey, devrecilik var. O devreciliğe bir çomak soktu. Nerede başladı olay? Barış ben işte ayak ayak üstüne atmış. Takım seçecekler.
Oynamayacağım dedi.
Halkada en iyi Barış mesela.
Erzak oyunuydu galiba oyunda.
Evet.
Midem ağrıyor, Hindistan cevizi yemek istemiyorum artık deyip oyuna girmedi oyun değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Midem ağrıyor orada hiç söylemedi. Hiç demedi. Orada sadece dedi ki
Ben artık Hindistan cevizi...
Midem ağrıyor demedi. Ben
Barış burada
Seremonide.
oynamayacağım dedi.
sen oyna dediler. Yok ben istemiyorum dedi.
Oynamayacağım. Ben halkada iyisin, iyi değilim falan dedi.
Bak aynen böyle. Ben oynamak istemiyorum dedi. Abi sen nasıl oynamazsın? Halkada en iyi sensin dedi.
Evet.
Hayır ben halkada iyi falan değilim dedi. Trip attı. Doğan da arada bu tribi onun yüzüne vurunca olaylar çıktı.
Yok, seremonide söyledi ya.
Aynen.
Oyun bitti. Oyunda oynamadı.
Ya oyundan sonra söyledi.
Artık kokonat yemekten falan bıktım.
Ay, oradan sonra söyledi. Ama orada bir trip attı. Doğan da adayınca dedi ki abi sen de trip atıyorsun dedi. Bizim yemek yememiz lazım. Durum 9-9 senin çıkman. Sayıyı alman lazım. Herkes seni gösteriyor. Sen yok ben istemem. Yani burası trip atma yeri değil dedi. Orada da kıyamet koptu mesela.
İşte gerçekler söylenince düzen bozulmuş oluyor ve bu da karşındaki insanı rahatsız ediyor. Tamamen olay bu. Şimdi de yani o enerjileri tutmuyor ve bir daha da anlaşabilecekleri bir ortam olacağını da zannetmiyorum.
Evet. Ve aslında Doğan'ın demek istediği biraz da şey, hani dokunulmazlık kimsenin umurunda değil.
Ben şimdi merak ediyorum.
İşte ödül oyunları kimsenin umurunda değil. Burada kimi yazabiliriz potaya? İşte Doğan ilk zaten potada, Çağrı potada. Dokunulmazlık zaten bizim için önemli değil. Biraz da üstünlük savaşı, performans savaşı var şu an bence ünlüler takımında. Hani kim finali yapsın? İşte takımın 2'de 2'sini bir tek ben yapayım. Ben finale çıkayım. Niye avantaj oyununa çıkmadım?
Kim? Kim açısından?
Yani Doğan'ın söylemek istediği, hiç kimsenin umurunda değil dokunulmazlık oyunu. İlk potaya sokacak insanları ben ve Çağrı. Hani zaten Çağrı'yla oturup konuştukları zaman da öyle söyledi.
Hı hı hı.
Dokunulmazlık oyunu, ödül oyunları da kimsenin umurunda değil demeye getirdi. Kaybettikleri olan ilk zaten kafada yazacak olan insanlar biziz. Zaten rahat bir takım var. O yüzden de hiç kimsenin umurunda değil. Ona çırpınmaya çalışıyor bence Doğan.
Bir de
Çünkü dokunulmazlıkta işte gözlerindeki ateşi o zaman göreceğim falan demişti.
demin sen de söyledin. Yani buraya dans ederek gelmiş diye bir insanı vurmak bence yanlış bir şey.
Evet.
Bak Barış Galatasaray'da oynamış bir futbolcu. Ben iyi bir Galatasaraylıyımdır. Bunu her zaman söylerim. Ama Barış'ın burada böyle bir küçümseme yapması bence çok yanlış. İster dansıyla gelir, ister şeyle. Gelmiş. Gelmiş.
Her alanı, dans da bir spordur ki.
Adam üçüncü bitiriyor SMS'i. Bak dansıyla gelmiş. Adam üçüncü. Sen futbolla gelmişsin 11.sin. Abi.
Aynen öyle.
Performans olarak da kafa kafayasınız. Son zamanlarda Barış biraz daha iyi, kabul ediyorum.
Şöyle düşünsene, SMS'e çıksalar Doğan Barış'ı yer.
Söylüyorum yani.
Evet.
Doğan %75 falan alır. Yani 100 SMS'in 75'i Doğan'a gelir.
Yani böyle bir durum var ya.
Bu işin dansla şeyle alakası yok. Cumali de Iğdır'dan yürüyerek geldi. Gelen gelir abi. Bu senin ne kadar o işi istediğinle alakalı bir durum.
Ayrım yapılmıyor ki, aynen öyle. Potansiyelin.
Yani hiçbir önemi yok abi.
Senin sosyal statünün, konumunun, ne iş yaptığın hiç önemi yok. Senin karakterinin ne olduğu önemli Survivor'da.
Hiç.
Sen nasıl bir insansın? İyi bir insan mısın, kötü bir insan mısın abi? Çok da detaylara da takılmamak lazım. İyi insan mısın, kötü insan mısın? Ona bakacaksın.
Aynen. Bir şey daha söyleyeceğim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Demin Damla söyledi.
Notumu almıştım zaten. Melis'e de burada kocaman bir eksi koyuyorum. Yani Melis'i adada hiç izlemiyoruz, izlemiyoruz, izlemiyoruz. Şöyle bir olayda geliyor Çağrı'ya seni kışkırtmak için diye bir laf atıyor.
Barış'a.
Sen olayın ne olduğunu biliyor musun Melis?
Tabii ki.
Bir. İkincisi,
Sen haklısın, çok haklısın diyor.
bir insanı sakinleştirmek istiyorsan da o seni kışkırtmak için diye demezsin. Orada diyeceğin şey abi sakin ol ne olur Allah aşkına dersin.
Bilerek.
Uzatmayalım bak oyuna gideceğiz dersin, olur biter. Araya giriyorsun bir de bilerek yapıyor seni kışkırtmak için.
Hem de aynı takım içinde olan insan için.
Yok böyle bir şey ya.
Ya çünkü bu tamamen ne biliyor musunuz?
Yanlış Melis. Çok yanlış.
Yani Melis de güçlerin yanında olayım, o grubun içerisinde olayım, beni yazmasınlar, elenmeyeyim falan diye.
Sana yakışmadı. Olsun.
Bence zaten Melis de buradaki ne tarafta durduğunu çok net bir şekilde belli etmiş oldu. Ama hani hayatta da bu böyledir ya, bir insanın gerçekten hatalarını yüzüne söylediğinde yani senden kötüsü olmaz. Hani bir yerde de ona gelmiş oldu şu anda.
Evet.
Hani Doğan her seferinde yapılan yanlışları dile getiriyor. Takım içerisinde böyle bir yıldız olma, parlama gibi böyle herkesin bir derdi, bir niyeti var ama ben Doğan'da pek onu göremiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Çünkü Doğan takım kazansın. Çünkü her an kaybedildiğinde Doğan potaya girebileceğinin bilincinde olduğu için hani bu takım herkes bir şekilde elini taşın altına koysun ve takım kim eğer daha iyiyse o çıksın, o oynasın. Hani tamamen amacı kazanmak, başka da hiçbir şey değil.
Bak Survivor'da elenmek istemiyorsan potaya yazılma için güçlünün yanına gitmeyeceksin.
Evet.
Karakterini göstereceksin.
Haklı demiş, haklının.
Karakterinin doğru olduğunu zaten halk tespit ederse kararı halk veriyor. Arkadaşların seni en fazla eleme adayı yazabilir. Gönderen halk.
Bunu anlamıyorlar bence.
Anlatabildim mi? Sen istediğin kadar sığıntı ol oraya. Oraya şey yap böyle abi böyle böyle falan. Halk karar veriyor. Bak o dünkü hareket Melis'e eksi yazar.
Kesinlikle.
Orada pozitif ol. Al bak İlayda'ya bak ya. İlayda kız ne güzel herkesi ayırıyor ediyor.
İlayda olmasa kan çıkacak adada neredeyse ha.
Pozitif bir şekilde. Ya vallahi bak kıza helal olsun.
Vallahi bak.
10 numara bir insanmış ya.
Her yerde ayırdı. Çağrı'yı da tutan o.
Evet.
Oyun alanında deminki olayda. Orada da Doğan'ı tutan o.
Huzursuzluk istemiyor.
Orada da Çağrı'yı tutan o. Her yerde.
Enteresan. Enteresan. Vallahi.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Çağrı olur da yarışmadan ayrılırsa.
Hı hı.
Doğan'la Çağrı ikilisi var ya mesela şu anda. Hı. Ne olur takıma yaklaşımı nasıl olur Doğan'ın sizce?
Yo yine bence Doğan ayrı ayrı takılır.
Yine tek bir takılır diyorsun.
Tabii. Bence de.
Sergen'le biraz yakınlaşır.
Evet.
Öyle takılırlar ikisi. Biraz da Gonca takılır onlarla ama bir büyük bir grup olmaz. Doğan hep potada olur. Halk koruduğu kadar Doğan gider, bir yerden sonra elenir.
Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz bu konuda? Çağrı giderse bir de bu Barış Doğan kavgası üzerine Doğan tek kaldığında araları düzelecek diye düşünüyorum.
Kimle?
Barış'la Doğan'ın, evet.
Barış'ın mı? Ne zaman düzelir biliyor musun? Barış hatasını anlarsa.
İşte o hatasını anlayacak ya da anlamayacak.
Doğan da o anladığı anda o da kendi özrünü dilerse.
Sakinleşecek.
Zor.
Çağrı'nın gitmesi Doğan'a ağır gelecek. Yalnız kaldığını hissedecek. Yani bir de bu böyle bir insanın gözünü de açan bir durum. Eğer Çağrı yarışmadan ayrılırsa. Ya arkadaşlar yarışmaya geldik, buraya nelerle uğraşıyoruz diye herkesi düşündürecek bir durum. Ben Doğan'la Barış'ın Çağrı giderse bir süre sonra yakınlaşacağını ve bu tip sorunları bir daha yaşamayacaklarını düşünüyorum.
Bence onunla alakası yok. Barış durumu sanki biraz Doğan'a karşı içerliyor yaşadıkları olayı. Mesela özür dilemedin diyor daha önceki hani midesi ağrıdığı için bundan iftira attın bana ve bunun için de benden özür dilemedin diyor. Yani Barış'ın aslında belki yaş olarak bir beklentisi var Doğan'dan. Hani herkes bir saygı göstersin gibi. Ama şöyle de bir durum var ki hani saygı göstermesini beklerken hani bu saygıyı aslında sen kazanırsın davranışlarında. Tamamen olay bu. Şimdi Doğan'ın orada özür dilemesini gerektirecek bence hiçbir durum yoktu. Çünkü takıma karşı gerçekten realistik olarak yaklaşan bir Doğan var. Ve
Kesinlikle.
Bak.
bunu duyduğu için de canı yandı Barış.
Evet.
Saygı şöyle bir şey. Barış'la Doğan arasında herhangi bir olumsuzluk yaşanmazsa Doğan'ın her zaman Barış'ın ona gösterdiğinden bir tık, iki tık daha fazla saygı göstermesi lazım. Ama kalkıp büyük diye ya da başka bir şeyden dolayı karşı taraftaki küçük kişiyi eziyorsa ondan sonra ben kimse büyüğüne saygı göstermek zorunda değil noktasına da gelebiliyorsun hayatta. Ben hep yaş farkına takılırım ama bir yerde bana da ayıp yapılırsa... Çünkü bak hayat bana şunu öğretti aslında. Sana nasıl geliyorlarsa sen de öyle gideceksin bak bir yerden sonra.
Evet, aynen öyle.
Hep böyle bak yıllarca biz maçlarda da mesela bir sahaya gidiyorsun şeye, deplasmana. Adamlar sana taş atıyor, buraya geliyorsun çiçek atıyorsun. Çok güzel ama o yine gittiğinde yine taş atmaya devam ediyor. Taş at demiyorum ama çiçek de verme o zaman yani. Bir tık böyle şey de olmak lazım ya. Hani ne bu ya böyle herkes essin seni hep böyle ufal yani.
Barış kendini bilmiyor.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Kendini bilen bir yarışmacı değil zaten. Kendini bilse röportajlarında İlayda yok. Öykü uzun vadeli zaten performansı düzelmez. İşte Çağrı yapan bir yarışmacı zaten kendini bilmiyordur ki sen bu öz eleştiriyi kendini yapamıyorsan takımdakileri de eleştirmemen lazım.
Barış acaba SMS'te son sıralarda olduğunu görse ne düşünür? Hani diyor ya ben futbolcuyum geldim falan.
Öz eleştiri yapar.
Takımın lideri, kaptanlık yapmış, olaylar şeyler.
Kaptanlık cesaret veriyor zaten ona.
Bilmiyorum bak tekrar söylüyorum.
Değil bence dışarıdaki hayatı ve başarısı.
Barış efendim
Dışarıdaki hayatı ve başarısının aslında Survivor'a bir etki ettiğini düşünerekten bence böyle davranıyor.
Yansıdığını mı düşünüyor acaba?
işte yanılıyor.
Ama hiçbir futbolcuda da ben böyle tepkiler görmedim daha önceki senelerde.
Büyük yanılıyor.
Bu kadar çabuk parlayan, küfür eden, argo konuşan, ağır konuşan görmedim yani.
Ama bu herkes aynı olacak diye bir şey yok ki.
Evet. Mesela bak Pascal'ın bile çok büyük bir kavgası var ama hani biz de sorun yaşadık Pascal'la ama adada sakin, çiçek gibi bir adamdı.
Evet.
Yani gün içinde müthiş zaman geçirdiğin tatlı bir adamdı. Keza Ahmet Dursun. Yine onunla da mesela çok tartıştığımız oldu. Ama tatlı bir adamdı. Yani az çok böyle kavga eden var bir iki futbolcu ama isimlerini bile saymak istemiyorum. Çünkü sonrasında abuk subuk konuştular. Hem Acun Medya ile alakalı hem bizle alakalı. Aynen. Yani hiç geçelim onları. İnşallah bir platformda tekrar karşımıza çıkarlar.
Bak şuraya şey yazmışım demin konuyu konuşurken. Hiç kavga etmeyecek 5 kişi erkek olsa kim diye düşünmüştüm içimden sen konuşurken.
Sergen.
Poyraz, Berkay, İsmail, Yunus Emre, Sergen yazmışım 5'ini. Hiç böyle hani kavgada falan göremeyeceğimiz adam. Katılıyor musunuz mesela?
Katılıyorum.
Kesinlikle.
Aynen.
Hiç öyle bir vibe'ları yok yani değil mi?
Otokontrolleri var çünkü.
Öyle bir atlayacaklar mı?
İsmail ile Yunus Emre'nin yaptığı spordan dolayı bir otokontrolü var. Berkay ve Poyraz'ın biraz daha yetiştirilme tarzı biraz daha böyle şey, nasıl diyeyim?
Daha evcimen ve ev insanı.
Bilinçli.
Çok centilmen bir çocuk aynı
Hani sokak insanı değil böyle.
Bilinçli.
zamanda.
Daha şey. Bir de kim demiştin?
Sergen.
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 Sergen de aynı şekilde. Zaten duygusal bir adam abi.
Sergen.
Duygusal adam öyle kolay kolay kavga edemez yani. Değil mi?
Zaten bahsediyor Sergen röportajlarında, böyle çok kaoslu ortamlarda bulunmak istemiyorum.
Zarar gelmez.
Kendine ayrı bir baraka yapıyor şimdi.
Ama röportajlarında da Sergen mesela çok böyle ağır şeyler söylüyor. O da beni bazen rahatsız ediyor.
Bencilliklerinden yakınıyor ama Sergen. Takımdaki arkadaşlarının ne kadar bencil olduğunu erkek tarafının. Çok benciller, o yüzden ben onlardan uzak durmak istiyorum demiş bir röportajında.
Hı. Gonca iyi yer edinmeye başladı yalnız. Aldığı oyunlarla alakalı.
Gonca acayip ya.
Ha?
İnanılmaz gidiyor. Tam bir Amazon olmadı mı Gonca?
Evet.
Çatır çatır oyun alıyor abi
Evet.
Kilo verdi.
sürekli yani.
Bence Gonca iyi bir yarışmacı.
Ve şeyi de durdu. Özgüven kazanınca o agresif bir tavrı vardı ya en başta, böyle bir hani gereksiz duygu çıkışları oluyordu, alınganlıkları. Onlar da durdu. Ayakları yere basar hale geldi. Müthiş gidiyor valla.
Çünkü takımlar artık kendini ispatladı.
Aynen. Şimdi efendim.